İyi geceler makine severler. Bugün günlerden 16 Ocak 2025 Perşembe, iki yapay zeka algoritmalarını kullanarak bazı hisselerin gelecek tahminlerine bakalım. CRDFA.IS Haftalık tahmini 5,98 TL MSGYO.IS Haftalık tahmini 13,40 Ticio.is Haftalık tahmini 6,62 TL Vertu.is Haftalık tahmini 34,19 TL Flap.is Haftalık tahmini 9,17 Dollars.is Haftalık tahmini 28,83 TL Silek.is Haftalık tahmini 65,97 TL SANFM.is Haftalık tahmini 10 TL 78 kuruş. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Diğer videolarda görüşmek üzere.